Önce Yaz Sonra Okursun'a hoş geldiniz. İstiklâl Marşı'nın 20. mısrağını yazıyoruz. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bilir? Bilmek. Bir takısının vokalini yazıyoruz. Niye yazıyoruz? Nereden bileceğiz? Yazılmayanlarını ortaya koyduğumuzdaki koyduk. Sızdır, mışlık, cık eklerinin vokali yazılmıyor. Diğer kapalı heceli eklerin vokali kendi cinsince yazılıyor. Ne demek kendi cinsince? Bilir derken böyle, bulur derken ur takısını vav ile, ır derken y ile, u, ü derken vav ile. Kim bilir? Belki, bu Arapça bir kelime. Belke. Şimdi iki tane ki'miz var. Biri daha az kullanılıyor. Mesela benimki dediğimizde buradaki ki y ile. Şuradaki, buradaki ki y ile. Ama belki kaldı ki, çünkü duydum ki bu ki'ler e ile gösteriliyor. Nasıl ayırt edebiliriz? Şöyle yapabilirsiniz. Mesela bizimkiler geldiler. Ler takısını getiriyorum. Herhangi bir uyumsuzluk var mı? Bizimkiler diyebiliriz. Ama belkiler geldiler olmaz değil mi? Gelmiyorsa, yakışmıyorsa o bilin ki çentik eyle yazılan ki'dir. Bilin ki, evet, oradaki de hangi ki? Bilin ki. Kim bilir belki yarın, yarmaktan yarın, değil mi? Belki yarından da yarmak, yine yarın, evet. Dendan vokalsiz, çakmaklardan bu ekler vokalsiz. Yarından a'yı ayrı yazalım yine. Bu da da biliyorsunuz fiil yapmadığı için E ile yazılacak. Ama mesela fokurdamak olsa, dikkat buyurunuz. Fokurdamak, kıkırdamak gibi. Buradaki daha fiil yapıyor. Yani mekmak getirebiliyorsunuz. O zaman elifle yazacaksınız. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Buradaki yakın Kur'an'ı bir kelimedir. Yakin. Kesin olarak bilmek değil mi? Evet. Şimdi yazdık. Bir önceki mısrayla beraber okuyalım. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.